Merhaba, ben Gizem ve hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Ee, sizlere bugün kötü bir ışıkta açılış yapıyor olacağım. Açılış videosu çekiyor olacağım. Çünkü e, ilk çektiğim videonun sesini kontrol etmedim ve sesi yokmuş meğersem. Peki Gizem, neden bu ışıkta video çekiyorsun bize? Çünkü bugün sizlerle beraber ISSANA'nın bu yüz serumlarını deniyor ve konuşuyor olacağız. Ee, üç farklı yüz serumunu aldım. Sanıyorum bunların iki tane daha, iki ya da üç tane daha modeli var. Ee, çeşidi var. Ee, onları almadım. Bu üçünü seçtim. Benim cildime daha uygun olacağını düşündüğüm için. Bunları seçmemin sebebi de bir önceki ISSANA videosunda aslında size bunların cam, cam ampulde olanlarını değil, bunları tercih etmenizi e, önermem oldu. Ben size bunları tercih edin dedim ama hangisini tercih edelim, ne kadar memnun kalacağız biz bunlardan? Birazcık onları deneyimleyelim istedim. Ee, bu üç maske serumu da, bunların adı neymiş? Bakım ampulünü. Bu üç bakım ampulünde, üç çeşit bakım ampulünde arka arkaya kullanıyor olacağım ben aslında. Her birinin kullanımı bittikten sonra cildimde bir değişiklik var mı yok mu sizlerle paylaşıyor olacağım. Ee, ben videoyu kontrol ettiğimde bunun zaten dört tanesini kullanmıştım. O yüzden en azından azıcık ürün gözüksün diye şimdi size gösterirken e, bu saatte çekiyorum videoyu birazcık. E, bunlar Hydro Booster, birazcık nemlendirme ağırlıklı olan ürünleri. E, öncelikle bunu deniyor olacağım. Tamamını bitirdikten sonra yine görüşlerimi paylaşacağım sizinle. Daha sonra Q on'a geçmeyi planlıyorum. Bu zaten e, benim kremlerini kullanıyor olduğum serinin bakım ampulü, kapsülü ve daha sonra da anti-age'i kullanıyor olacağım. Birazcık daha yaşlanayım diyorum. En azından bir kaç tane var? Bunlarda kaç tane var? iki, dört, altı, yedi. Bir haftalıkmış tam. En azından on dört gün daha yaşlı <laughs> olacağım için bu da en anti-age olanı. Bunu kullanmayı planlıyorum. Daha sonra da bununla ilgili izlenimlerimi paylaşıyor olacağım. Belki bunların bir yaş aralığı şeysi vardır ama ben üstlerine baktığımda göremedim. Zaten büyük bir kısmına da Türkçe şeyini yapıştırmışlar. Almanca da okuyamıyorum gerçi, olsa da en azından bir e, şey age mage görürdüm. Belki anlardım diye düşünüyorum. Benim tahminimce şey ama şunlar en genç kesim için, şu biraz daha otuz yaş civarı için, şu da biraz daha işte otuz yaş üzeri, otuz beş yaş üzeri için olanlarıdır diye düşünüyorum açıkçası. Ben hepsini birden otuz bir yaşında bir insan olarak sırayla yüzümde deniyor olacağım ve sizinle de görüşlerimi, düşüncelerimi paylaşıyor olacağım.
Herkese benden merhaba. Ee, mavi olanları bitirdim. Bununla ilgili yorumumu yapayım istedim. Öncelikle en büyük yaşadığım sıkıntı bu şeyleri patlattıktan sonra, kapsülleri patlattıktan sonra çok kötü kokuyor. Yani sanıyorum plastiğiyle alakalı bir şey. E, çünkü sarı olanlara da geçtim bir yandan. Ciddi rahatsız edici bir koku. Benim midemi kaldırıyor. Kokulara hassas olanlar gerçekten zorluk yaşayabileceklerdir diye düşünüyorum. Onun dışında ben ne kadar memnun kaldım, ne kadar memnuniyetsiz kaldım. Ee, bence bir sıkıntısı yok ürünün. Ekstra bir e, nemlendirme sağladı mı? Bunu gerçi çok üst üste ürün kullandığım için, çok kısa sürede kullandığım için yorumlayamıyorum gibi desem de bir mevsim geçişi dönemindeyiz. Hava böyle çok hızlı olarak soğudu. Ben cildimi ciddi olarak desteklediğini hissediyorum diyebilirim. E, neticede artısıyla eksisiyle bu hidro olanı için ben nötrüm. Evet, bugün şu sarı arkadaşı da bitirmiş bulunmaktayız. Hatta dün bitmişti. Ee, bununla ilgili yorumlarımı söyleyeyim. Bu kesinlikle mavi olandan çok daha iyi kokuyor. Ee, cildimde bir değişiklik görüyor muyum? Cildimde gördüğüm genel değişiklik aslında şimdiye kadar olan, e, daha az nem ihtiyacı gerçekten. E, onda da bunda da daha az nem ihtiyacıydı. Şimdiye kadar hepsinde artan seviyede. Çünkü sanıyorum ki Hydro Booster biraz daha gençler içindi. Bu biraz daha benim yaş grubum için. Anti-Age'de sanıyorum biraz daha benim yaş grubumun bir tık üstü için gibi düşünülmüş aslında. Ee, kırışıklıkları azaltma vurgusu giderek artıyor çünkü. Kırışıklıklarım azaldı mı? Yani sürekli kullanımda diyor. Bilmiyorum, şu an sabah yeni uyandığım için yüzüm şiş zaten, kırışıklığım <laughs> falan minimum seviyededir. Ee, ama bunu üç hafta sonra biraz daha oturup değerlendirmek daha mantıklı olur diye düşünüyorum.
Ve sonunda bitti. Yani gerçekten şu pembe olanın bittiğine, e, en çok sevindiklerimden birisi oldu diyebilirim. E, çok yağlı. İlk başta söylemem gerekiyorsa beni en çok rahatsız eden şey diğer ikisinin arasında bunun çok yağlı olması. Çok yağlı derken diğerleri de yağlıydı bu arada. Ama onlar böyle katı kıvamlı bir yağdı. Böyle vıcık vıcık yüzünüze yapışıyordu. Bu akıyor. Ee, bunu peki vaat ettikleri nelermiş? İçindeki makadamya ve jojoba yağı e, cildi nem kaybına karşı koruyormuş, yumuşak bir his veriyormuş. İşte serbest radikaller, e, E vitaminini tutuyormuş. Böylelikle U V ışınlarına karşı cildimizi koruyormuş. Teperone yaşlanma belirtilerine karşı koruyormuş. Daha sıkı ve pürüzsüz bir cilde sahip oluyormuşuz. E, cildim sıkı mı? Bu arada şöyle söyleyeyim, yani üç serumu birden ayrı ayrı kullandığım için evet artık cildimde bu arada gözle görülür bir fark hissediyorum. Ama direkt bununla alakalı mı, bir öncekinden mi, ilkinden mi, ben bile artık aradaki farkı karıştırır oldum. Evet, gel gelelim şu yüz serumu macerasının sonuna. Bir an cümleyi kuramayacakmışım gibime geldi. Ben hangi yüz serumlarını kullanmıştım? Yine bir kısaca geçeyim. Sırasıyla Hidro ne? Bir şey. Hydro Booster diyecektim. Şu hidrolu olan, üf ışıkta nasıl parlıyor. Hidrolu olan, Q tenli olan ve anti-age olan. Şimdi genel olarak bahsedecek olursak, benim bunda en sevmediğim şey çok kötü kokmasıydı. Cidden çok kötü kokuyordu. Yani uf, her sabah böyle bir beh olarak başlıyordum. E, dolayısıyla bunun kokusunu sevmedim. Bu arkadaşın da yağlı olmasını sevmedim. Bu arada bunların hepsi yağlı ama şu ikisi böyle daha katı, kıvamlı, yapış yapış bir yağlı. Yani nasıl söyleyeyim, bayatlamış bir yağ gibi, böyle vıcık vıcık. Bu bildiğiniz sıvı akışkan yağ. Ama şöyle bir sıkıntı oluyor. Ben bu ikisini yüzüme işte şu yüz bıs bıstıyla yedirdiğim zaman gerçekten hani şöyle bir dakikalık bile sürmeyen yüz masajıyla bu ikisini yüzüme yedirebiliyordum. Ama bu arkadaş mümkün değil. Hatta yani şöyle oldu. üç hafta üst üste ben bunları kullanıyor olduğum için belli bir yerden sonra yüzüm de neme doydu galiba. Artık bunun bir ampulü bana fazla geliyordu. Yani yarım ampul böyle vıcık vıcık her yerimi yağ yapacak şekilde yağlı oluyordu. Gerçi kullanım süresiyle de alakası olduğunu zannetmiyorum. Şu biraz daha kuru ciltliler için. Bir de bence hani özellikle bunlarda şey aradım, böyle bir yaş skalası var mı diye ama tekrar tekrar bakıyorum, yok. Bence bu biraz daha E, kırk yaş, kırk beş yaş ve üzeri, e, ciltler için daha uygun olabilecek bir seçenek olduğunu düşünüyorum. Bu tamamıyla kendi kişisel <laughs> kanaatim. Ben öyle olduğuna kanaat getirdim. Bu arkadaşım biraz daha işte yirmi beş yaş üstü, e, ve işte diğer şeye geçene kadar otuz kırk yaş arası diyelim. Bence bu böyle. Bu da biraz daha yirmili yaşlarda daha genç ciltler için daha uygun olabilir diye düşünüyorum. Dediğim gibi kendi kişisel kanaatim olmakla beraber. Ee, benim en sevdiğim ikisinin arasından şu oldu. Üçünün arasından. Bu üçünün arasından en sevdiğim Q on oldu. Ki ben aslında Q on olanı da, e, kremlerini uzunca bir süredir kullanıyorum aslında. Böyle love-hate ilişkisi gibi bir seviyorum bir nefret ediyorum. En son yine buna döndüm. Kremlerini kullanıyorum. Bunu sevdim. Hem kokusu çok rahatsız etmedi hem de gerçekten cildimde daha genç ve dinç bir görünümü hissettim. Nemlendirmesi güzel geldi. Bu arada bu yıpranmış ciltler için yazıyor üzerinde. Şu nemsiz ciltler için, bu da her cilt tipi için yazıyor. Genel bilgisini de vermiş olayım ben ama benim en memnun kaldığım bu oldu. Ee, söyleyeceklerim bu kadar. Bunun kokusu kötü mü? Değil. Bunun kokusu kötü mü? Evet. Bunun kokusu kötü mü? Hayır. Ee, ama üçünden de böyle garip plastiğimsi bir koku geliyor mu? Evet. Peki ben niye bunları kullandım? Daha önce çekmiş olduğum bir videoda bahsettiğim üzere ISSANA ürünleri videosuydu. Ee, bu arkadaşların aslında bir de cam kapsülde olanları var. Onlar da yüz serumu. Ama ben bu cam kapsülde olan serumları kullandığım zaman ciddi bir korku yaşadım. Bir, o cam kapsülü kırarken korktum. Yani bir yerimi kesecekmişim gibi. Sonra o kırılan yerlerde böyle küçük parçacıklar oluştu. Dolayısıyla içindekini pamuğa döktüğüm zaman böyle bir cam kırığı gelecek de yüzümü yırtacak diye çok korktum. Üç, ben bu cam atıkları çöpe attıktan sonra o çöpler keşke işte böyle hiç insana değip dolaşmadan, bulaşmadan geri dönüşümler, geri dönüşüme, diğerleri normal atık çöpler, e, çöp alanına gel, bir şeye işte bir şeylere gidiyor olsa, asla söyleyemedim adını. Ama öyle olmuyor. Çöpe atıyoruz. Hayvanlar oradan çöp poşeti çıkartıyor, parçalıyor. İnsanlar o çöplerden bir, e, şeyler çıkartıp onlarla işte satıp para kazanmaya ya da kendi hayatlarını idame ettirmeye çalışıyorlar vesaire vesaire. Dolayısıyla o cam kırıkları birisine batacak, bir insana ya da bir hayvana zarar verecek diyor. Çok stres oldum. O yüzden de bu yumuşak, e, kapsülleri denedim. Benim ma- kapsül maceram da bu şekilde oldu. E, Bundan sonra kullanacak mıyım? Kesinlikle kullanacağım. Bu arada ben bunları kullandıktan sonra bu kapanış videosunu çekmeden bir hafta bekledim. Hani benim cildim mi muhteşemleşti yoksa bunların bir etkisi mi vardı diye. Bunları kullanmayı bıraktıktan sonra şöyle birazcık sivilcelendim. Cildimi daha kuru hissetmeye başladım. Biraz daha rahatsız hissetmeye başladım. Sonra da bu arkadaşların gerçekten aslında e, cilde fayda sağladığına kanaat getirdim. Dolayısıyla ben dönem dönem bunlardan alıp kullanır mıyım? Aslında evet, bir tanesinin içinde yedi tane var. Dolayısıyla şöyle bir sistem düşündüm kendimce, size de mantıklı gelebilir belki diye paylaşıyorum. E, ayda bir haftayı buna ayırıp cildimi biraz daha böyle nemlendirip bakım yaparak e, toparlamaya çalışabilirim gibime geldi. Benim bu arkadaşlarla ilgili söyleyeceklerim bu kadar. Umarım aklınızda bir fikir olmuştur. E, alsam mı kullansam mı gibi düşüncelerinize bir faydası olmuştur. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.